Merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle SkyWars oynayacağız. SkyWars'ın 10. bölümüne hoş geldiniz. Şanslı SkyWars. Hadi. Uçan inekler. Kötü bir şey çıkmadı. Evet, chestplate. Şanslı chestplate. Gördüğünüz gibi özellikleri çok iyi. Şunu bir açayım. Ne düştü abi? Oo. Tamam. Şimdi gidip alttakileri almam lazım. Ne kadar blok o kadar işimize yarayacaktı. Şunu şöyle kır abi. Şunu da şöyle. <gasps> Abi çok iyi ya. Abi 32 tane çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Abi çok iyi. Tamam lan. Anladık. Çok iyi. Obsidian candıv. Obsidian candıv. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Haydi. PewDiePie, PewDiePie. Taktik oynayacağım. Bu taktik başarılı olursa oyun bende. Şimdi beni noob zannediyor tabii oyun. Ama ben böyle noobluklar yapmam, onu bir söyleyeyim yani. Abi ciddi olamazsın. Domuz, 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 domuz. Evet, yemeğe ihtiyacım var. Beni aşağı attı bir şeyden dolayı. Alsana abi. Tamam. Uzaklaşalım hemen şöyle. Çok güzel. Bunun ne işe yaradığını size göstereceğim arkadaşlar. O manyak bir şey. <gasps> Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Çok iyi abi ya. Şunu, bak. Şunu şöyle. Bak hissettim bak. Kanımda var bak. Hadi. Buraya bir geldi abi. Adama bak, adama bak. Adam kendi Puvo zannediyor. Puvo değilsin abi. Puvo değilsin, tamam mı? Ah! Ah! Ben keserim oğlum herkesi. 10 tane gelsin lan. Baban gelsin, babam, baban. Fena gaza geldim ha.
<gasps> Çok iyi. Abi çok iyi ya. Neyse. <coughs> Deathmatch başlayacak. Benim ortaya yol yapmam lazım. Lazım da lazım. Hemen şöyle bir kayalım. Ve yine bir kayalım. Yine bir kayalım. Yine bir kayalım. Cahit kayalım. Ah be. Gelseydi kötü olurdu. Kay. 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 Koy. Koy. Kay. Koy. Neyse. Kay. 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 Ciddi olamayız. Hadi. Bu arada arkadaşlar yeni seriye başlayacağım. Onu da buradan söyleyeyim yani. Modlu survival olabilir yani. Bilmiyorum. Son anda başka bir şeyle karar verebilirim. Şunu şöyle kas. Şunu şöyle kas. Kill mi? Ben kill sevmem. Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Vaa, çok iyi be. Ezik. Adamı haşat ettim abi ya. Adamı haşat etmek. Aynen aynen. Adamı haşat etmek. Yani adamı haşat etmek. Bir tane daha adam var. Çok iyiyim abi ya. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Üstüme üstüme geliyor. Millet olmuş haşat. Ben pro'yum yani. Pro tablo muyum yani. Skywars'ın 10. bölümü. Bu arada arkadaşlar. Neyse 11. bölümü çekeyim de sonra söylerim. Ama 11. bölüm burada gelmeyecek. Sadece 10. bölüm, 20. bölüm, 30. bölüm söyleyeyim. Bu bölümlere özel sadece. Neyse. Şu an inşallah kapım çalmaz. O da baskın falan yemem. Öyle bir şey olmaz. Çok iyi gidiyorum çünkü. Abi ciddi misin sen? Abi o creeper'lar var ya. Sana girsin abi. Sana girsin. Biliyor musun? Sana girsin o creeper'lar. Beni trolleyemezsin abi. Bunu bil yani. Ve kazandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.